Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım ve burada da yengem papatya topluyorlardı. Bunu sizler için soracağım, neye yarıyor, ne için. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Selam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Yenge, bu ne için topluyorsun bunu?
Vallahi bu uykusuzluğa iyi geliyor diye topluyor.
Evet.
Sakinleştirme özelliği varmış, uykusuzluğu giderici özelliği var. Onun için de ben de biraz çok uykusuz kalıyorum. Onun için toplayayım bakayım inşallah.
Evet, İnşallah şifa olur.
Faydası görür. İnşallah.
İnşallah.
Evet, gördüğünüz gibi papatya, şu anda papatyanın tam zamanı.
Kıyar mıyak toplamaya da çok güzel ama
Evet. Papatyanın tam zamanı. Ee, arkadaşlar böyle papatya görürseniz toplayın. Uykusuzluğa her türlü sakinleştiriyor.
Sakinleştirici özelliği.
Gördüğünüz gibi.
yani o zamanlar görmen için.
Aynen. Öyle bir söylenti de var. Yapın yapın için.
Yani Allah vermiş.
Evet. Cenab-ı Allah vermiş, bunu değerlendirmek lazım. Evet. Gördüğünüz gibi tepeleyip gitmeye kıyamıyorum. Şu anda arka tarafta gördüğünüz gibi ekilmiş gibi. Çok da güzel burası. Kolay gelsin size.
Teşekkür ederim.
Buradan e, söylemek istediğim bir şey var mı yenge bu Covid zamanında millete?
Covid zamanında e, lazım.
Evet. Evet.
İnşallah bu hastalıktan da kurtulacağız.
Evet. Yengeni de
Normal e, hay- hayatımıza devam edeceğiz inşallah.
inşallah. Normalleşelim. Herkes dikkat etsin mesafeye.
Normalleşelim.
<laughs> Teşekkür ediyorum bu sohbetiniz için.
Dokunuşunla uyurken ölüm aşık olur kalır bana. Kalır varamaz benden sana. Ölüm aşık olur kalır bana.
Gördüğünüz gibi bu papatyalar çayı oluyor.
Kalır varamaz benden sana. Arzularımın çocuk dili sorum cevabım. Sen büyülü İstanbul'un serin yaylası. Eski ve yenisin, aşktan hediyesin. Nerede olursam olayım hep benimlesin. Papatya baharında, gökkuşağı altında, nefesinle ısınırken, dokunuşunla uyurken, ölüm aşık olur kalır bana. Kalır varamaz benden sana. Ölüm aşık olur kalır bana.